Katamadığım bir parça var senden bana. Ne yazık ki yapamadım bunu aşka. Öyle narin, candan tenin nadasta. Dokunmak, kıyılmaz öyle sana. Bir sancı dolar ruhuma gözlerine bakınca. Gel, elini göster o naifliği öğreteyim. Bakışların canına katarken her adımda beni, senden ömrümü bir kat daha sevdaya katayım. Gece gözlerin beni gördüğü yerde etimi oracıkta çıplak bahşedeyim. Kendiliğin acısını bana katarken bir aşk zoruyla inanmamak ve benden geçmeni mümkün kılmak ayıp. En ayıp sayılan yerlerini öperken bu yatakta ayıldığım, gözümle gördüğüm her yerde seninle akan ruh, iliğimin yakıcı anları nabzımla beraber artık kayıp.